Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir tarif hazırlayacağız. Yarım paket makarnayı tencereme alıyorum. Dilediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Üzerine sıcak suyumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve makarnalarım yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Dilerseniz bu tarifi bir paket makarnayla da hazırlayabilirsiniz. Kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz. Makarnamız görmüş olduğunuz gibi haşlandı. Bir süzgeç yardımıyla makarnamızı süzelim. Şöyle geniş bir kase içerisine 3 tane yumurtayı kırıyorum. Eğer bir paketten hazırlarsanız tarifimizi 4 tane yumurta kullanın lütfen. Üzerine yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. 100 gram kadar kaşar peynirini rendeledim. Şöyle içerisine bir tutam alıyorum. Tamamını koymayalım. Bir kısmını da üzerine serpiştireceğiz tarifimizin. Şimdi makarnaları yumurtaların üzerine alıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ben köy yumurtası kullandığım için yumurtalarımın rengi bu kadar sarı oluyor. Bunu da belirtmek isterim. Tavamı ocağıma alıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağımı ilave edip eritiyorum. Yağımız bu arada eridi. Hemen makarnaları üzerine ilave ediyorum. Şöyle üzerini güzelce düzleştiriyorum ve kısık ateşte kızarmaya bırakıyorum. Kontrol bir şekilde kızartalım lütfen.
Bakın şöyle ocağı da göstermek istiyorum. Çok kısık bir ayarda kapağını kapatalım ve kızarmaya bırakalım. Tavamızı kontrol ediyoruz. Şöyle bir servis tabağıyla yağladım. Üzerine kapatıp çeviriyorum. Evet, yeniden tavama alıyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde kapağı kapatarak pişiriyorum. Yeniden kontrol ediyorum. Şimdi kaşar peynirini serpiştiriyorum üzerine. Dilerseniz kaşar peynirini serpiştirmeden bu şekilde de alıp tüketebilirsiniz. Kaşar peyniri erinceye kadar tekrar üzerini kapatıp ocakta tutuyorum. Evet arkadaşlar, tarifimiz hazır. Evet, şöyle dilimleri kesip sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten nefis oldu. Bakın çıtırtısını duyuyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten nefis. Sizlerle bu videoda karşılaştıysak eğer kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Düşüncelerinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir tarif oldu. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.